Ya gene dillo koymuşlar ya.
Sarı.
Bir şey söyleyeceğim, bu yatağın altındaki şey senin mi?
Ne?
Bu ne bu? Telefon kılıfı mı?
Ne o?
Ne bileyim, mavi kılıf var. Ne ki o?
Bir önceki sahiplerinden kalmış galiba. Ne o be? Dur bir dakika bakayım.
Dur bir gireyim de alayım. <laughs> Yakalayacağım.
Kaçıyor mu? Ne oluyor? Sarı.
<laughs> Sıkıca. Sıkıca. Kavrar.
Neymiş o?
Bilmiyorum, telefon kılıfı yuvarlak bir şey olmuş. Ne buldun?
İstiyorsan önce ben göstereyim.
E hadi bir göster bakalım, benimkini öyle göstereyim.
Benimkini daha önce gördün ama.
Ne? Hı.
Oğlum sen benimkini görmeden anlamadım şimdi. Kim kiminkini görecek?
Abi bir dakika, Miko arıyor. Efendim kardeşim.
Ne gösteriyorsunuz birbirinize?
Ya arada biz karşılaştırıyoruz.
Miko.
Neyi?
Şu an Saru abi, Mia, ben AJ'yiz.
Göstereceklerimizi.
Şeydeyiz. Telsizcideyiz de. Dur biz bir yere geçelim. Çok önemli bir konu ortasında aradın.
E o zaman ben de bir şey göstereceğim.
Hemen haber vereceğim sana.
Sen kime neyi göstereceksin?
AJ ile Altan'a.
Yok.
Neden?
Benimki ne? Kimin neyi?
Ben de göstereceğim.
AJ'in bana.
Acil sen de göstereceğim mi?
Gel gel.
Göster. Aa, sen göstersene mi ya?
Evet.
Herkes gösteriyorsa ben altta kalmayayım.
Oğlum tamam bak, bu göstereceği şey önemli.
Ama sırayla.
Zenci Flamingo 5 lira olmuş. Abi ben seni cidden çok seviyorum. Yarağını bir kez yiyebilir miyim? Az kaldı, hadi az kaldı, çabuk. Oha lan, dikkat, kırdın lan kızım, belini kırdın alttan. <laughs> Kalk kalk, bir şey yok, devam devam, yumuşak zemin.
Evet evet. Yakaladım.
Bülbülüm gel de dile, söyle benim de bile, sesini duyur hele.
Maşallah maşallah ya, sese bak.
Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm.
Allah!
Allah'ınıza kurban olsun ablanız.
Allah.
Ya şu bizim Ayşe'ye bak, arkadan nasıl etkilendiyse dürbünle bakıyor ya.
Tülent Hanım ben bir şey
Chat beni duymuyor.
Abi sana sesleniyor.
Hepinizle teker teker görüşeceğim.
Hayırdır lan?
Soğuk dedi. Ay amına koyayım.
Tabii. 5 dakika yapınca böyle güzel oluyor.
Oğlum fındık kadar olur lan, yatmayın öyle kara.
Yapmadın Hüsnü abi ya.
Ya ne var ya, kız rekor denemesi yapıyor belki ya.
Biz yaptık daha önce.
Sen mi yaptın?
Miko'yla yaptık.
<laughs> Allah Allah, niye söylemediniz hiç?
Aynen, ben şişeyi tutuyordum abi.
Yani o şey.
Abi gırtlak kası diyor buna. Gırtlağa kadar sokuyorsun, kapağı orada açıyorsun.
<laughs>
Abi şu daha iyi bir rekor denemesi yapıyor galiba.
Evet, bu rekor ya, buna dün baktık.
Aa, marketimizde alışveriş yapmışlar.
Aa Onur'un
Yapmışlar mı? Kaç para bırakmışlar?
Kaç para?
668 dolar.
Oha.
Oo, bir ev mi alsak?
İyi iyi. Güzel, zengin olduk ha.
<laughs>
Aynen ben yapıyorum abi.
Ha iyi, tamam. Böyle bir tane bir adam aradı da beni.
Ha ne oldu?
Çok güzel bir fotoğraflarım, bilgilerim var dedi. Bu senin son yaptığın haberin içeriğiyle ilgili. Çocuk bana yollasın, sana aktarayım onu, haber yaparsın.
Ha. Hangi haber abi?
Ya bu Mia Carter haberleri falan. Bu var ya bir tane kıvırcık.
Aa Mia ablanın haber. Ha bir tane yavşak ablayı dövmüştü.
Ha kıvırcık. Ha, sen sevmiyor musun onu?
Sevmiyorum abi, bir öldü yazam adam ya.
Orospu çocuğuyla ilgili var ya, bir haber yollayacaklarmış. Aklın şaşacakmış ha.
Cidden mi abi? Tamam.
Ha amına kodumun çocuğunu aynen.
Bu numaraya mesaj atsınlar abi, anasını siktim onun bak, haberlerde manşet yapacağım ona.
Sen tam bir habercisin ya, sevdim seni. Tarafsız ol her zaman, adamsın.
Aynen o. Tabii ki abi, tam tarafsızım orospu çocuğu. Neyse görüşürüz abi.
Orospu çocuğu, tamam hadi görüşürüz.
Bay bay.
<laughs> Böyle bir konuşmam var amına koyayım. <laughs> Bütün şehir nefret ediyor amına koyayım çocuk. <laughs> Aynı öyle kara üşütürsünüz.
Oh. He.
Ne yapıyor bu?
Abi bu yalakta çok üşüdü, ölecekti. Altan abiyle kıyafetlerimizi çıkartıp sardık.
Bırakın. Amınıza koyayım.
Oo ne güzel küfür ediyor ya canım benim, sanat yapıyor resmen. Üşüyor mu lan? Kıvırcık.
Yar yara.
Yarra, evet devam hadi.
Öleceğim.
Oğlum senin kaslar seni korumuyor mu şimdi ya? Soğuktan etkilenmemen lazım senin.
Su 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 su.
Kim su kim? Mekanik su mu?
Hayır.
Aa oğlum bak bir tükürdüm buz oldu kafana düştü lan. Dur ben seni
Çocuğu.
Dur bakayım. Aa, ulan köşede balta var.
Ebesin ama.
Vallahi ne yapacak? Bak hala.
Niye? Çekilsene bir.
Pezevenk bu şehre geldiğinde ben sana yardım etmiştim.
Olmuştur, dondurma yiyorsun şu an. Dondurma yiyorsun, öyle düşün. Ulu gulu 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 gulu. Oy senin kıvırcık saçını yediğim. <laughs> Şöyle biraz daha bastırırsam sana böyle... Ah. Bir şey söyleyeceğim. Bunu ne kadar bastırırsam ölür lan Bünyamin. Morarınca mı?
35 saniyesi var. Vücudu mosmor olur.
Kaç?
35 saniyem var en az.
35 saniye, 34, 33.